Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün sizlerle çok güzel bir örgü modelimizin yapımını sizlerle birlikte de yaparak paylaşacağım inşallah. Modelimiz çok güzel. Bakın birkaç renk veya da iki renkle de yapabileceğiniz güzel bir örgü modeli. Bebek battaniyelerinde, büyük örgülerde, süveter, yelek, hırka gibi birçok yerde kullanabileceğiniz güzel bir modelimiz. Bebek yeleğinde de çok yakışacak bir model. Hırkalara da yine aynı şekilde arkadaşlarım. Bu modelimizin bir kısmını ben sizlerle birlikte de inşallah yaparak da paylaşacağım. Burada altında lastiğimiz var. Bu lastik yapımı yine kanalımızda bulunan lastik modellerinden. Hazır lastik dediğimiz yapımı kolay lastik modeli. Eğer yelekte veya tırkada yapacaksanız yanına bu şekilde bebek örgülerinde ise biraz daha burada bıraktığımız gibi az bırakıyoruz. Büyük örgülerde yapacaksanız bunun sayısını daha fazla da yapabilirsiniz. Burada ben 2 4 6 8 9 tane kullandım ilmek sayısı olarak bıraktım. Sizler bunu yapacağınız örgü modeline göre fazla veya daha da az bırakabilirsiniz. E, süveterde yapacaksak hemen iki tarafından başlayarak yapacağız modelimizi. İp olarak ben Dora'nın iplerinden olan Örenbayan iplerinden modelimi çıkarttım. Sizler e, istediğiniz renklerde ve e, iplerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Beyaz ipim markası biraz daha farklı olan iplerden de model çalıştığım için bu şekilde başlamış oldum. Burada arkadaşlarım lastiğimizi ördükten sonra iki sıra düz, iki sıra arkadan ters örerek burada lastikten sonraki aradaki ilmeklerimizi örerek bu şekilde modelimizi başladık. Burada da aynı olduğu için devamında rengimizi takarak üstü çalışacağımız rengi takarak da sizlerle birlikte devam edeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz inşallah. Baştaki ilmeğimizi arkadan gelirken örmemiştim, önden ördüm. Yanındaki ilmeğimiz ters olarak ördüğüm önde bırakmış olduğum lastiğimiz düz ters olarak örüyoruz. Burada e, fantazi lastiği nasıl yaptığımı yanındaki lastiği yaparak da göstermiş olayım. İstediğiniz lastik veya da haroşa da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ön yüzünde düz ve ters olarak lastiklerimizi ördük. Burada kullanacağımız renklere göre hangi renk kullanacaksak ipimizden bağlayarak modelimizi devam edelim inşallah. İki ve katlarından oluşan bir model arkadaşlarım yapımı da çok kolay. Bakın burada diğer renkli çalışacağımız ipimizi taktık. İkisinin arasından pembe olan ipimden çıkarttım. Tekrar şişime ipimi alıyorum. İkisinin bakın arkadaşlar iki tane ikisinin içinden geçirerek bir ilmekte burada çıkartıyorum ve buradaki sayımız 1 2 3 tane oldu tekrar iki ilmeğin arasından renkli olan ipimden aldım şişimin üzerine ipimi alıyorum ikisinin arasından çıkartıyorum içinden çıkartıyorum bakın 3 oldu Tekrar gösterelim. 1 2 Arasından şişimizi sokarak buradan ipimizi ilmeğimizi çıkartıyoruz. Şişimize tekrar ipimizi alıyoruz. 2 ilmeğimizin içinden arkadaşlar çıkartarak buradaki ilmeklerimiz 1 2 3 tane oldu. Devam ediyoruz. Aynı şekilde. Yapımı çok kolay. Şiş olarak da ipinizin kalınlığına göre hangisiyle daha rahat örüyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlarım tekrar bakın gösterelim iki ilmeğimizin arasından aldık şişimize ipimizi alıyoruz iki ilmeğin içinden geçirerek buradaki ilmek sayılarımızı 3'e tamamlıyoruz arkadaşlar burada kalan ilmeklerimizde örüyoruz bir arka yüzünde tekrar devam ediyoruz yanındaki ilmeğimizi ördük bakın burada ortada e, almış olduğumuz alttan ilmeğimiz biraz daha bol hemen ortadaki ilmeğimizi şişimize alıyoruz ipimizi kendimize doğru alıp ikisini ters ilmek olarak kesiyoruz bakın tekrar göstereyim bakın ortadaki ilmek biraz daha uzun belli oluyor arkadaşlar diğer şişimi aldım ipimi kendime doğru alıyorum ve ikisini birlikte kesiyorum ortadaki ilmeğimizi Şişimden çıkarıyorum ve üzerinden geçiriyoruz ilmeğimizin ipi kendime doğru alıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu sırayı da bakın ortada olan ilmeğimiz biraz daha bol belli oluyor bunu diğer şişimize alıyoruz ipimiz diğer tarafta kendimize doğru ipimizi getiriyoruz ikisini birlikte kesiyoruz ilmeğimizi şişimize aldık ipimizi kendimize doğru alıyoruz iki ilmeği ters olarak kesiyoruz yapımı çok kolay arkadaşlarım bebek patiklerinde de şapka modeli olarak birçok yerde kullanabileceğiniz güzel bir model Evet arkadaşlar burada ipimi değişiyorum Fantazi lastik yaparsanız önde bunu daha farklı çeşitleri de oluyor. Benim yaptığım bu modelde önde tersi ters düz düz olarak ördük. Arkada ters olan ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Düz olan ilmeklerimizi örüyoruz. Ters olan ilmeklerimizi düz alıyoruz. Örmeden aldık ters olan ilmeğimizi. Bakın ipimiz bu tarafta. İpi diğer tarafa alıp düz olarak örüyoruz. Bunu başlarken de altta bu lastikten çalışmak isterseniz bu şekilde başlayabilirsiniz. Farklı lastikler veya taraşa da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki ilmeğimizi örmeden şimdi taktık. modelimizin ön yüzüne geldik arkadaşlar burada baştaki ilmeğimizi arkada gelirken örmemiştim burada alarak düz olarak örüyoruz tersi ters düzü düz olarak bu sırada yine aynı şekilde lastiklerimizi örüyoruz ili kaçacaksak ona göre bırakıyoruz kaç sırada bir açacaksak bu şekilde arkadaşlarım bu model lastiğimizi sadece arkadan ters olan ilmeklerimizi örmeden şişimize alıyoruz. Önde her ikisini de örüyoruz. İki sırada bir tamamlandı modelimiz. Kalan ilmeklerimizi beyaz ipimizden örerek sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. düz olarak görelim arkadaşlar. Bakın modelimiz burada meydana çıktı. Belli oldu. Arada önden düz arkadan ters geleceğiz. Tekrar bir sırada aynı işlemi yaptıktan sonra bir sonraki renkte istediğimiz renkleri kullanarak birkaç renk veya iki renk olarak da bu modelimizi tamamlayacağız. ilmeklerimizi ördük. Arka yüzüne geldik. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıp eğer önde gelirken örmeden aldıysak ilmeğimizi arkada örüyoruz. Ördüysek arkada örmeden baştaki ilmekleri alıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim arkadaşlar. Önden düz, arkadan ters olarak modelimizin örneğimiz devam ediyor. Burada ters olan ilmeğimiz var. Lastiğimiz önde olan. Örmeden aldım şişime. Düz olan ilmeğimi örüyorum. Ters olan ilmeğimi şişime aldım. İpim kendime doğru tekrar ön tarafa alıyorum düz olan ilmeğimi örüyorum siz burada haroşa lastik hangisini isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz bu fantazi lastikteki modelimizin yapımı sondaki ilmeği örmeden şişime taktım ve ön tarafa geçtim modelimizin ön yüzünde yine aynı şekilde lastiğimiz bir ters bir düz şeklinde örüyoruz arkadaşlar bakın hemen lastikten sonraki yapacağımız sıra bu şekilde bir sıra önden gidiyoruz arkadan ters olarak geliyoruz tekrar ikinci sırayı da aynı şekilde örüp bir sonraki sırada da renklerimizden takarak yapmış olduğumuz modeli uyguluyoruz Eğer önde ilmeğimizi almadan şişimize taktıysak onu da gösterelim. Arkadan bu şekilde ilmeğimizin baştaki ilmeğimizi ipimiz alarak örelim. bütün ilmeklerimizi lastik yerine kadar ters olarak örüyoruz. Burada lastik olan ters olan ilmeğimizi şişimize taktık. Düz olanı örüyoruz. Tekrar ipi kendimize doğru alıp şişe takıyoruz. Diğer tarafa alarak düzleri ördüğümüzde lastiğimizin sadece arka yüzündeki ters ilmeklerini örmeden şimdi takıyoruz tekrar ön yüzüne geldik arkadaşlarım bakın bu lastiğimizden sonraki sırada yapacağımız aradaki beyaz örgümüz sizler istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz aralarda ters bir düz olarak klasiklerimizi örüyoruz